Bugünkü seküler şehirliler, dindar köylüler ve taşralılar ikiliği geçmişte tersi miydi? Osmanlı üst zümresi halkı dinsiz cahiller, kendilerini ise gerçek dindar olarak mı görüyordu? Kesinlikle. Yani bu 20. yüzyılda, 21. yüzyılda yaşadığımız dönüşümün en çarpıcı boyutu, yani ilk önce fark etmeniz gereken ve analizin en başına yerleştirmeniz gereken boyutu şudur. İslam tarihi boyunca bir elit dini olmuştur. Avamı, aşağı sınıfları dinsiz olarak görmüştür. Aşağı sınıfları dinle disiplin etme, onları dinin cenderesi altına alma çabasını göstermiştir ve İslam üslubuyla, teolojisiyle, teorisiyle son derece sofistike, aşırı derecede sofistike, gerçek dünyayla ilişkiyi kaybedecek ölçüde entelektüel boyutu olan bir din ola gelmiştir tarih boyunca. 20. yüzyıla gelindiğinde İslam elitleri, İslam toplumunun geleneksel hoca takımı Osmanlı'da, Mısır'da, İran'da kendini Avrupaileşmeye verdi. Yani eski Şeyhülislamların, eski din alimlerinin ve fakihlerin, ulemanın torunları birden hukuk fakültesinde profesör oldular. Ve Avrupalılığı, temeddünü, ilerlemeyi, hatta hatta bir sonraki kuşakta solculuğu ve Marksizmi savunur noktaya geldiler. Teker teker aileler bazında baktığın zaman bunu çok net görürsün. Osmanlı elitinin devlet ideolojisi İslam'dı. Osmanlı elitinin devlet ideolojisi cumhuriyetçilik, batılılaşma, ilericilik oldu. Hatta daha sonra Marksizm, Leninizm ve hatta Maoizm oldu. Buna karşılık onların boşalttığı sahada, yani entelektüel İslam'ın, elit İslam'ının boşalttığı sahada 20. yüzyıl ortalarından itibaren, fakat özellikle 20. yüzyıl sonlarında birdenbire tarihte benzeri görülmemiş bir fenomen, bir ayak takımı İslam'ı zuhur etti. Bugünkü İslam bir ayak takımının isyanının ifadesi olan bir siyasi ideolojidir. Türkiye'de de, Mısır'da da, İran'da da, İran'dan belki İran'da biraz farklı olabilir, İran'da da, Suriye'de de öyle.
Olayı bu açıdan bir görmek lazım. Bugünkü İslam, tarihteki İslam'dan başka bir fenomen, bir mahluk. Başka bir mahluk. İslam kisvesine bürünmüş, İslam'ın sokağa atılmış olan cübbesini sokaktan kaldırıp sırtına geçirmiş başka bir hareket. Dinamikleri farklı, talepleri farklı. Bu taleplerin ve dinamiklerin farklılaştığını, yeni bir İslam dünyasına doğru adım atıldığını ilk evvela Mısırlılar keşfettiler. İhvan Hareketi, Müslüman Kardeşler Hareketi bu dönüşümün, yani mazlumların İslam'ı hareketinin ilk örgütlü ifadesidir. Ondan sonra İran'da Ali Şeriati ve benzerleri tarihi İslam'la benzerliği olmayan yeni bir İslami hareketi oluşturdular. Onun için işte İslam hep böyledir, hiç değişmez, 1500 senedir hiçbir şey değişmemiş gibisinden palavralara kulak asmayın. Bunlar sizi körelten, olayları görmenizi engelleyen kara gözlüklerdir. Söylem, eski İslam'ın söylemi. Bilinçli ve kasıtlı bir şekilde arkaizan bir söylem. Yani geçmişten alan temalarını, söylemlerini, dilini, referanslarını geçmişten alan bir söylem. Hiçbir şey değişmedi. Biz hakiki İslam biziz diyorlar. Şunu unutmayın. Bir insan hakiki X benim diye çok fazla bağırıyorsa niye bağırıyor diye sorman lazım. Demek ki hakiki X olduğundan şüphesi var ki bu kadar ısrarla kendini hakiki, değişmez, sarsılmaz, ebedi ve ezeli bir ideolojinin temsilcisi olarak sunmaya çalışıyor. Çünkü bunları harekete, bunları gıdıklayan şey, bunları harekete geçiren şey bugünün problemleridir. 20. yüzyıl, 21. yüzyılın evrenidir.